Alayım mı?
Evet evet tabii. Aa, çünkü o özellikle kapılar meselesi var ya, önemli.
Tamam.
Evet. Bir kez daha canlı yayında birlikte olacağız. Arkadaşlarımızın gelmesini bekliyoruz. Evet, ben Kamyonum Dergisi Nuray Pekcan. Ee, bir kez daha sizlerin karşısına canlı yayınla çıkıyoruz efendim. Biraz son durum nedir, ne değildir e, sizlerle e, bunu değerlendirmek istiyorum. Ayrıca kapıların durumunu da paylaşmak istiyorum da, yani gerçekten şu anda e, al, yani dünkü verilere bakıyorum, inanılmaz. Gerçekten büyük eziyet çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu kapıların durumu nedir böyle? Ee, bir e, Kapitan Andreevo diyorduk ama bakıyorum birçok kapıda gerçekten büyük sıkıntı var ve arkadaşların gelmesini bekleyelim. Ben biraz o kapılarda olan arkadaşların da yayına katılmasını istiyorum. Yani nedir ne değildir, e, gerçekten e, büyük sıkıntı yaşanıyor anladığım kadarıyla. Bazı kapılarda hele inanılmaz kuyruklar var. Şimdi sizinle paylaşacağım. E, hangi kapıda ne kadar kuyruk var, günlük ne kadar araç geçişine izin verilebiliyor. E, bunları bir sizinle paylaşacağım. Bana çok şey geldi, yani dramatik geldi ve bazı, yani orada inanılmaz saatler geçiriliyor ama işte ne bileyim tır parkları da yaşanacak gibi değil. Geçen gün söylemiştim, dize kadar çamur, insani ihtiyaçlarını karşılanacak hiçbir yer yok. Yani e, bırakın çay kahve içmeyi, çok affedersiniz tuvalet ihtiyacınız bile neredeyse karşılayamayacak durumda e, bir ortam var. Ya ben bunu da buna da hayretle e, bakıyorum. Yani bizim bu kadar önemli bir işimiz bu lojistik, lojistik, lojistik diye her yerde bağırıyoruz. Çok büyük laflar ediyoruz ama lojistiği yapan, gerçekten lojistik işini yapan arkadaşlarımız bu sefaleti çekiyor. Ben de ee, evet, Bulgaristan Lesova tarafında bir günden beridir bekliyoruz diyor. Bakın şimdi Lesova, e, size söyleyeyim. Hamzabeyli Lesova, Lesova, Lesova arasında Bulgaristan Hamzabeyli kapısında arkadaşlar şu anki kuyruk ne kadar biliyor musunuz?
Söyleyeyim. Olanlar biliyor zaten. on üç kilometre. Arkadaşlar, Hamzabeyli Lesova kapısında araç e, uzunluğu on üç kilometre. on üç kilometrelik bir şey düşünün, e, mesafe düşünün ve burası bekleyen araçlarımızla dolu. Yani e, gerçekten anlayabilmek mümkün değil. Yani burada geçişler niye böyle? Günlük yedi yüz altmış üç araç çıkışı oluyormuş bu e, Hamzabeyli Lesova e, kapısından. Günlük yedi yüz altmış üç araç çıkışı oluyormuş. E, şu anda tır parkında araç görünmüyor. Belki de tır, <laughs> tır parkında araç görünmüyorsa belki tır parkı e, olarak kullanılabilecek bir yer olmadığı içindir. Çünkü on üç kilometre araç kuyruğu var. Sizler e, yurda giriş için bekliyorsunuz. Nerede bekliyorsunuz? E, yani tabii ki şükürler olsun Türkiye çalışıyor ama biraz daha farklı çalışmamız da gerekebilir. Biraz daha e, bazı konulara hassasiyet göstermemiz gerekebilir. Bazı noktalarda birebir gidip olayı yerinde izleyip çözmek gerekebilir. Arkadaşlar şimdi bakın. Kapı, e, Kapı, e, Kapıkule, Kapitan Andreevo, biliyorsunuz burada çok büyük sıkıntı vardı. Şu anda bir kilometrelik bir kuyruk var. Ama iki bin iki yüz yirmi beş adet araç tır parkında bekliyor. Neden kuyruk az? Çünkü hiç çıkış yok. Hiç çıkış olmadığı için arkadaşlar mecburen tır parkında bekliyorlar. iki bin iki yüz yirmi beş araç, iki bin iki yüz yirmi beş araç orada malıyla bekliyor. Ve ya gerçekten arkadaşlarla konuştuk arkadaşlar, yani yaşanacak ortam değil. Bu arada tekrar bir giriş yapmak istiyorum. Beni e, bilen bilmeyen arkadaşlar olabilir. Benim ismim Nuray Pekcan, Kamyonum Dergisi'nin sahibiyim. Değişik mecralarda uzun yıllardır sahada kamyoncular için, lojistikçiler için çalışmalar yaptım ve yapmaya da devam ediyorum arkadaşlar. Televizyon programım vardı. Şimdi artık sosyal mecra var. Onun için televizyonda da çok gerek kalmadı. Burada çok daha rahat anında sizlerle birlikte oluyoruz. Evet, bir daha söylüyorum. Arkadaşlar kapı, e, Kapıkule Kapitan Andreevo kapısında bir kilometrelik kuyruk var. Bir kilometrelik kuyruk olması çok iyi bir şey değil yani şeye göre, Hamzabeyli'ye göre. Çünkü iki bin iki yüz yirmi beş adet araç tır parkında bekliyor. Ya işlem yapılmıyor ki.
Ee, Lesova Park'ta evet Hakan Bey diyor ki şu an yirmi iki saat oldu. Arkadaşlar bu nasıl bir, bir şeydir? Yani buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Ne yapılıyor? Yani bakanlıklar nezdinde karşılıklı görüşmeler mi olacaktı? Hani bir mesela bir haber vardı bir iki sene önce. Efendime söyleyeyim, Türkiye ile Bulgaristan arasındaki kapılar çok sağlıklı işleyecek. Karşılıklı konuşuldu vesaire vesaire, anlaşmalara varıldı falan filan diye o haberleri de çıkartabilirim şimdi. Ne oldu peki? Ne yapılıyor? Ya ben bildim bileli bu kapılarla ilgili sıkıntılar bitmiyor. Bakın şöyle söylüyorum. Ee, diğer yerlerde olan arkadaşlar da lütfen rica ediyorum e, yazsınlar. Şimdi Kapıkule iki, e, Kapıkule'de iki bin iki yüz yirmi beş araç tır parkında. Hamzabeyli'de on üç kilometre sıra var. on üç kilometre. İpsala'da üç kilometre, Gürbulak'ta dört kilometre ve beş yüz seksen tane araç tır parkında bekliyor. Ya biz ihracat yapacağız da o mallarımız çok hızlı gidecek de ee, evet, yani birazcık bizi avutmaya çalışıyorlar. Habur, evet şu anda kuyruk yok. Neden yok? Çünkü üç bin dört yüz kırk sekiz tane araç tır parkında bekliyor. Arkadaşlar üç bin dört yüz kırk sekiz araç tır parkında bekliyor. Evet, Sarp'ta Sarp, Sarpi arası on beş kilometre ama içeriye giren araçlar da orada da bekliyorlar. dokuz kilometre kuyruk var. İçeriye girmek için de dokuz kilometre kuyruğu bekliyorlar arkadaşlar. Evet. E, Maribor, e, Kalotina, Batrovçi, buralarda bir herhangi bir veri yok. E, şimdi şuraya baktığım zaman mesela Sarp'ta beş yüz doksan dokuz tane araç e, çıkış yapıyormuş. E, Habur'da günlük iki bin yüz yirmi dokuz araç çıkış yapıyor. Ee, üç bin dört yüz kırk sekiz araç tır parkında arkadaşlar. Yani bu araçlar oralarda böyle günlerce, saatlerce bekliyorlar. Yazık, günah değil mi? Yani kapılar için yatırımlar yaptı, TOBB'la bilmem ne TOBB'un yatırımları oldu, peronlar arttırılacaktı, imkanlar çoğaltılacaktı, işlemler azaltılacaktı. Ama gelin görün ki şu anda maalesef hala ve hala bu sıkıntılar devam ediyor.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kapılarda sıkıntı çok fazla, e, çok var. Yollarda sıkıntı çok var. Yani yurt dışında yaşanan sıkıntıları bir tarafa bırakın. Türkiye'de kendi vatanımızın topraklarında yollarda kalıyor kamyoncumuz. Yollarda kalıyor. Diyorum ki karayolları kardeşim sen ee, aynen aynen Hakan Bey diyor ki Ulaştırma Bakanı ve Gümrük ve Ticaret Bakanlarını birer tır şoför olarak gümrük yapsınlar. Bence de en iyisi bu. Ee, o Habur'daki üç bin araç yirmi dört saatte geçer de Kapıkule'de beş yüz araç zar zor geçer yirmi dört saatte diyor Murat Yılmaz. Evet, bunlar önemli dediğiniz gibi yani e, şimdi Habur'da e, orada çok fazla araç var ama e, işte önemli olan çıkış sayısı, yani sirkülasyon önemli. Çok doğru söylüyorsunuz. Tamamıyla katılıyorum. Ee, o şunu söylüyordum ya, şimdi kar yağışları başladı öyle hani biz büyük şehirlerde çok fazla yaşamıyoruz ama Türkiye'nin her tarafına taşıma yapan arkadaşlarımız e, mesela Salim Kalfa Bey e, paylaşıyor hep. Gerçekten dağ başında yolda kalmışlar. Yani Allah'la bir onlar var, başka hiç kimse yok. Diyorum ki karayolları ya arkadaşlar ee, bizim için şu anda en önemli şey lojistik, yollarımız. Yani araçların, özellikle yük taşıyan araçların rahat bir şekilde gidip gelebilmesi lazım. Ee, bunu yapmanız için, bunu gerçekleştirmek için ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Nelere maruz kaldığımızı birebir görmelerini tavsiye ediyorum. Çok e, katılıyorum size. Bakın arkadaşlar, ben Türkiye'nin her tarafını dolaştım. Kapıların hepsini dolaştım. Televizyon programı esnasında bütün kapılara gittim. Ee, Habur'da günlerce geçirdim. Ee, Kuzey Irak Musul'a gittim. Dohuk'a gittim. Zaho'ya gittim. Her tarafı dolaştım. Yaşanan sıkıntıları böyle uzaktan, e, hani gazel okumak değil benim yaptığım. Gerçekten bunları ben yaşayarak, bilerek, görerek söylüyorum.
Ee, ayrıca vize oturum süreleri kapılarda bitiyor diyor. Çok doğru söylüyorsunuz. Arkadaşlar geçen gün söylediğim bir şey vardı, yine söylüyorum vize konusunda. Bakın biz gazetecilere verilen bir gri pasaport var. Hizmet pasaportu devlet çalışanlarına da bir kısmına da veriliyor bu. Gazetecilere de gri pasaport, hizmet pasaportu. Bu pasaportla e, vizesiz birçok ülkeye, Avrupa ülkelerine yüzde doksan beşine seyahat edebiliyoruz. Ya İngiltere, Amerika yok ama Avrupa ülkelerinin çok büyük bir çoğunluğuna seyahat edebiliyoruz. Ben hep şunu söylüyorum. Ee, U N D bu konuda bir adım atsın. Yani Ticaret Bakanlığı da size gri pasaport versin. Şimdi gri pasaport teslim ediliyor. Hayır, şöyle oluyor. Ben mesela diyelim ki işte İspanya'ya gidecektim bir organizasyon, kamyon tanıtımı için. Üç günlük bir seyahatti. Bana verdikleri pasaport iki yıllık. İki yıllık pasaport veriyor bana. Dolayısıyla sizlere de Ticaret Bakanlığı bu şekilde bir destek olabilir diye düşünüyorum. Yani biraz olaylara konsantre olmak lazım arkadaşlar. Yani konsantre olup gerçekten çözüm odaklı e, düşünmek lazım. Yoksa e, git Brüksel'e, e, git efendime Macaristan'a, yok Azerbaycan'a, yok bilmem ne, ikili temas, üçlü temas, beşli temas, temas ede ede <laughs> başka bir şey yapmıyoruz. Habire temas ediyoruz. Yani onları biraz e, gerçeğe e, dönüştürmek lazım. Ya gittim geldim, ne yaptın? Yazdım çizdim, işte elimde evrağım, tamam hadi gidiyorum. <laughs> Eyvallah. Bu mu yani? Bu değil değil mi? Azerbaycan'da yıllarca bu sıkıntıyı yaşadınız. Ee, iki, iki devlet tek millet. En çok Azerbaycan yetkililer Türk şoförlerine eziyet etti. Bu da bir gerçek. Bu da bir gerçek. Bir sürü cezalar. İşte efendim mesela Macaristan'da yaşanan cezalar vesaireler. Neyse orada bir dava açıldı, kazananlar oldu ama orada da orada da e, biliyorsunuz sadece dava açan firmalara cezaları iade edildi Macaristan yetkilileri tarafından, biliyorsunuz değil mi? Macaristan'da bir sürü gereksiz cezaya maruz kalıyordunuz. Onun için U N D bu e, bir, bir takım firmalarla beraber dava açtı. Dava da kazanıldı ama ödemeler sadece dava açan ülkelerin ilgililerine yapıldı arkadaşlar. Yani şimdi birazcık, ya siz çok aslında her şeyi takip ediyorsunuz, her şeyi görüyorsunuz. Ee, Ya evet, e, Fatih Bey de hani evet biz de sık sık görüşüyoruz. Şu anda Brüksel'deler zannediyorum Alper Bey'le beraber. Önemli olan arkadaşlar bizzat hani sizin dediğiniz gibi gelsin e, Fatih Bey, Alper Bey, Şerafettin Bey değil. Gerçekten bu işi çözmeye e, ant içmiş bir ye- devlet yetkilisinin bunu görmesi lazım. Ama ne kadar önemli olduğunuzu bilmelerine rağmen arkadaşlar maalesef gerekli ilgiyi, özeni e, görmüyorsunuz. Ya bu insani boyutun dışında tamam sizler için gerçekten e, yapılacak bir şey değil ama kendi ayaklarına sıkıyorlar arkadaşlar. Ekonomiyi sizler taşıyorsunuz. Ekonomiyi, ihracatı sizler taşıyorsunuz. Ee, Bahtiyar amcaya benden de selam. Mutlaka tanıyorumdur. Ee, bütün arkadaşlara e, ya size Hakan Bey canlı yayını ekleyip nasıl ekleyeceğimi ben bu canlı yayını konusunu daha çözemedim. Yani siz bana talep mi göndereceksiniz? E, gönderin talebinizi, ekleyeyim hemen. Çünkü ben de çok istiyorum da bir dakika. Valla nasıl ekleyeceğim Hakan Bey? Siz yazın burada. Canlı yayını nasıl ekleyeceğim sizi? Etkileşimlere mi bakayım? Vallahi nasıl... <laughs> Evet. Talep gönderilemiyor. İşte geçen gün de aynı şey oldu. Yani biz şimdi bu TikTok konusunda biraz tecrübesiz ya, siz ya. Talep gönderilemiyormuş. Onu nereden açacağımızı <laughs> bilemedik. Tekrar bir onun için uğraşacağız. Bir dahaki canlı yayında kesinlikle bunu çözmüş olacağız. Arkadaşlar çözmüş olacağız. Ee, evet. Yani e, onu diyordum. Aslında arkadaşlar e, sizinle ilgilenmeyenler kendi ayaklarına sıkıyorlar maalesef. Çünkü ekonomiyi Transport Dünyası Uluslararası Şoförleri Derneği Başkanı Hakan Yücel. Hakan Beyciğim çok memnun oldum. Ee, bu canlı yayını aslında ben arkadaşların hepsini e, almak istiyorum. Katılmak isteyenleri, ama nasıl yapıldığını hala çözemediğim için ya bunu çözeceğiz, çözeceğiz. Az bir zaman kaldı. Ee, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten ee, çok teşekkürler. Ee, yani e, Bir şey yap- yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yıllardır e, uğraşıyoruz. Güzel bir şey duyduğum zaman benim için e, artık başka bir şeyin önemi yok. Allah bin kere razı olsun. E, çok uğraşıyoruz. E, her yere gidiyoruz, geliyoruz, sahadayız. Yani böyle böyle dışarıdan konuşmuyoruz. Türkiye'nin her tarafını geziyorum. Dediğim gibi birçok programım var. E, tamam, ne güzel keşfetten gördünüz, keşfettiniz. Bir daha söylüyorum, ben Kamyonum Dergisi'nin sahibiyim. Nuray Pekcan ismim. Yıllardır bu sektöre e, kamuoyum değil, kamyonum. E, kamyonum diye aratırsanız e, bizi ta- daha yakından tanırsınız. E, ulaştırma, lojistik, e, sekt, otomotiv sektöründe e, çok uzun yıllardır faaliyet gösteren bir yayınız. Birçok e, birçok e, mecrada da hesabımız var. E, oldukça da hem yurt içinde hem yurt dışında faaliyetlerde bulunuyoruz. Arkadaşlar test sürüşleri yapıyoruz. Ben aynı zamanda bir kamyon şoförüyüm. E, ehliyetim var. Her türlü manuel, otomatik, e, efendim kamyon, çekici, her şeyi kullanabiliyorum. Uzun yıllardır testler yapıyorum. Ee, beni biraz daha yakından tanıyınca aslında araştırırsanız e, YouTube kanalımızda da Kamyonum Dergisi hesabına girerseniz orada da göreceksiniz. Yani öyle e, alakasız bir insan değilim. Gayet <laughs> alakalıyım. Biliyorum da konuları. Ee, önemli olan, evet, ilgililerle de çok yakın temasım var. Ulaştırma Bakanlığı'yla da uzun yıllar temasım oldu. Ee, çok teşekkür ederim Abuzer'cim. Çok teşekkür ederim. Ee, o yüzden birçok konuyu birçok insandan e, dorseli araç kullanmak kolay değildir. Bildiğiniz araç kullanmaya benzemez. Geri geri vitesleri bildiğiniz şekilde kullanmanız gibi değildir. Ee, Taner Bey, çok teşekkür ediyorum. O sizin güzel görüşünüz, gerçekten güzel bakışınız. Ee, bütün güzel düşünen insanlara teşekkür ediyorum. Konumuza gelecek olursak arkadaşlar, benim amacım sizlerin e, sıkıntılarına biraz daha e, e, yer vermek ve bunları ilgililerin duyacağı şekilde mecralarda yayınlamak. Amaç bu.
Ay, e, ya Hakan Bey, siz lütfen bana e, Instagram'dan da yollayabilirsiniz. E, o Kamyonum Dergisi hesabından ya da Nuray Pekcan hesabından yollayabilirsiniz. E, sizi Hakan Bey mutlaka bir bağlamak istiyorum. E, ve o bağlantılı görüşmeleri de nasıl yapacağımızı işte e, çözemediğim için burada Instagram'da yapıyoruz. Instagram'ı daha e, şey kullanıyorum da. E, ama ben bütün e, kapılara bağlanıp o kapıların durumunu hakkında yayın yapmak istiyorum arkadaşlar. Oradaki herkes birbirine söyler. Ee, bir kapıdaki arkadaş bir diğer kapıdaki arkadaşa bilgi verir ve böylece e, oralara da bağlanma imkanımız olur. Ee, yapılması gereken çok şey var. Dediğim gibi yani siz orada eziyet çekiyorsunuz. Ee, aç susuz bir ilaç bir yerlerde aracınızın içinde soğukta her türlü zor şartlarda beklemek durumunda kalıyorsunuz. Ama ama aslında bu yapılan eziyet sadece size değil, bu Türk ekonomisine vurulan bir darbe. Çünkü bizi, ekonomimizin yürüyen ayakları sizlersiniz. Sizler yoksanız pandemide gördük. Hiçbir şey yok. Siz varsınız, her şey var. Siz yoksanız hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden biraz daha sizlerin gündeme gelmesi lazım. Biraz daha konuşulmanız lazım. Biraz daha problemlerinizin çözülmesi lazım. Evet, çok fazla uzatmak istemiyorum bugün. Ee, yine e, kısa bir zaman sonra tekrar sizinle beraber olacağım. Ee, canlı yayın paylaşımları nasıl yapılıyor? Bir takım e, tabii gelişmeler var, araçlarla ilgili var. Onları soracağım size. Bazı araçlarda çıkan arızalar var. O arızaların çözümü noktasında ne yapılabilir? En çok hangi araçlarda hangi arızalar çıkıyor? Servislerde nasıl e, muamele görüyorsunuz? İşte yakıt nedir? E, yakıtla ilgili sıkıntılarınız nedir? Mesela U N'de bir Shell'le anlaşma yapmış. Bilmiyorum, böyle şeylerin size faydası oluyor mu? Yani e, böyle akaryakıt dağıtım firmalarıyla efendim söyleyeyim yaptıkları e, anlaşmaların size nasıl faydası oluyor kendi reklamlarının dışında. Evet arkadaşlar, bunların tümünü konuşacağız. Evet, Türkiye'deki gümrük sistemlerini konuşmalıyız. Kesinlikle konuşmalıyız. Gümrük tek elden çok daha dijital ve e, yirmi dört saat işleyen bir sistem haline dönüştürülmesi lazım. Oradan o kapıya, buradan bu kapıya, oradan oraya gitmemesi lazım. E, bir takım e, yeni düzenlemeler de var biliyorsunuz. E, Bu yetkilendirilmiş yük, yüklenici belgeleri vesaireleri noktasında yeni bir takım uygulamalar da var. Ee, Ulaştırma Bakanlığı yönetmeliklerinde de bazı uygulamalar var. Onları da sizinle paylaşacağım. Hazırlığımı yapacağım. Sizinle paylaşacağım. Siz de lütfen sorularınızı hazırlayın. O sorduğunuz sorular, ya evet, her parça yük için ayrı ayrı gümrük açıp kapatmak gerekiyor. İşte bir, baş, bir, bir yerde başka türlü oluyor, başka bir yerde başka türlü oluyor. E, uluslararası diğer kapılarda da yaşanan bazı şeyler var. Kiminin malı hiç açılmıyor, sizin malınız orada bekletiliyor falan filan. Yani bunların tümünü konuşmak gerekiyor. Konuşacağız arkadaşlar. Ee... <laughs> Aferin bana. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel sözleriniz için. Ee, ben ne söylerseniz söyleyin, öyle bir insanım. Güzel alıyorum onu. Ee, bana çok güzel bir şey söylediğinizi düşünüyorum. Gerçekten de öyle. Ee, güzel bakarsanız güzel görürsünüz. Aynaya nasıl bakarsanız ayna size öyle bakar. Yani düşünsenize, aynaya bakıyorsunuz, surat asmışsınız, kızıyorsunuz. Ayna size nasıl bakıyor, o da öyle bakıyor değil mi? Onun için ben burada şimdi kendimi ayna gibi görüyorum. Ben size çok güzel bakıyorum. Siz de eminim bana öyle güzel bakıyorsunuz ki öyle olduğunu da görüyor, görüyorum. Arkadaşlar Allah yardımcınız olsun. Bana soracağınız soruları lütfen hazırlayın. Hazırlayın. Bana görev verin. <laughs> Şunu araştır, bunu araştır deyin. Beraber araştıralım. Ee, beraber çözmeye e, yönelik çabalar içerisine girelim. Evet, Hakan Bey, e, sizinle beraber bizim bir şey yapmamız lazım. E, canlı yayın yapmamız lazım. E, mutlaka mutlaka konuşmamız lazım. Hakan Yücel Bey diye ben buraya not alıyorum. E, Hakan Bey, sizinle bağlantıya geçeceğiz. Bir dahaki canlı yayında inşallah şu canlı yayına katma meselesini de hallederiz. Arkadaşlar hepinize kucak dolusu sevgiler. Allah yardımcınız olsun. Allah kötü gün göstermesin.